Bugün çok kritik bir soruyu ele alacağız. Tarım makineleri neden bu kadar pahalı? Evet, son günlerde çiftçilerin gündemindeki soru bu. Traktör almak, biçerdöver almak artık neredeyse araba almak kadar zor. Peki bu fiyatlar gerçekten maliyetten mi kaynaklanıyor yoksa sistemin içinde başka bir şeyler mi dönüyor? Çiftçilik artık emeksiz yapılmıyor malumunuz. Ama emeğinizi kolaylaştıracak bu makineler her geçen yıl çiftçiden biraz daha uzaklaşıyor. Bir traktörün fiyatı 2 yıl içinde neredeyse 2 katına çıktı. Ve bu sadece kur farkı değil. Parça fiyatları, ithalat vergileri, distribütör karları ve krediye ulaşım zorlukları da işin içinde. Şunu da unutmayalım. Tarım makineleri genelde tek seferde değil, kredili alınır. Ama faizler arttıkça bu da bir çıkmaza dönüşüyor. Banka kredisi desen çiftçi misin diye bakıyor. Devlet desteği var mı? Evet, ama ya sadece belli marka modeller için ya da başvuranın %80'i kriter dışı kalıyor. Öte yandan ikinci el makineler çoğu zaman tam anlamıyla bir kumar. Alıyorsun, üçüncü gün çalışmıyor. Usta bul, yedek parça bul derken masraf katlandıkça katlanıyor. Peki çözüm ne? Çözüm, kooperatif sistemleri güçlenmedikçe, makineler ortak kullanılmadıkça ya da yerli üretim gerçekten desteklenmedikçe bu sorunun çözülmesi pek mümkün görünmüyor. Ama en azından gerçekleri bilmek de önemli. Karar verirken sizi bir adım öne taşıyor bu gerçekler. Tarım kolay iş değil, kabul edelim. Ama doğru bilgiyle daha sağlam adım atmak mümkün. Bir sonraki videoda yine görüşeceğiz. Ha, destek olalım size derseniz de abone olmayı unutmayın lütfen.